Arkadaşlar bugün türevde harika bir yorum yapacağım. Çünkü gerçekten yorumu çok önemli sorulardan biri. Arkadaşlar baktığınızda kolay gibi gelebilir ama tam AYT ayarı bir soru. Sizler olsanız nasıl yaparsınız? Hemen arkadaşlar çözmeye koyulalım. Arkadaşlar gerçekten güzel bir soru. Bakın f reel sayılardan reel sayılara sürekli artan ve türevlenebilir bir fonksiyon olmak üzere. F eksi 4 6, x de eksi 4 ile 8 arasındaymış. Bakın 8'de eşitlik var. Diyor ki türevi 0 ile 4 arasında, bakın 4 dahil olduğuna göre f8'in alabileceği, arkadaşlar çok önemli, alabileceği değerler toplamı nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın soruda yorum çok önemli. Benim kanalımdaki arkadaşlar biliyorsunuz bütün sorular yorum. Arkadaşlar bakın kendi kanalım diye söylemiyorum ama gerçekten hepsi size harika arkadaşlar kazançlar sağlayacak, harika birikimler oluşturacak. O yüzden lütfen tüm soruları eritin diyorum. Şimdi arkadaşlar ben soruyu okuyorum. Artan, sürekli ve türevlenebilir bir fonksiyon çizelim. Bakın ben normalde yorum yapıyorum. Siz de tabii yaparsınız. Birkaç tane temsili olarak grafik çizeceğim. Bakın artan bir fonksiyon çizelim. Her yerde türevlenebilir olsun. X, Y olsun. Şimdi ben arkadaşlar artan ve türevlenebilir bir fonksiyon dediği için şöyle bir fonksiyon çizdiğimi düşünün, hayal edin. Şöyle bir fonksiyon çizebilirim değil mi? Çizeriz hocam. Böyle bir fonksiyon çizdim. Bakın dikkat edin, bu fonksiyon sürekli artan ve türevlenebilir bir fonksiyon. Şimdi eksi 4 nereye gidiyormuş? 6'ya gidiyor. Arkadaşlar bu temsili bir grafik, dikkat edin. Şimdi eksi 4'ün burası olduğunu düşünün. Eksi 4'ün görüntüsünde 6'ya gittiğini düşünün. 6'ya gidiyor. Şimdi diyor ki x eksi 4 ile 8 arasında. Bunu biraz uzatalım arkadaşlar. Şöyle uzatalım. 8 de şurada olsun arkadaşlar. Eksi 4 ile 8 arasında. Bakın x'imiz eksi 4 ile 8 arasında vermiş. Şimdi şurası çok önemli arkadaşlar. Şurası var ya. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Eğimi arkadaşlar 0 ile 4 arasında. Bakın 0 olmayacak diyor. 4'e eşit olabilir diyor. Şimdi ben bunu çizmem lazım. Arkadaşlar buna biz bakın ben eksi 4 ile 8 arasında eğimi bakın 4 olacak ama 0 olmayacak şekilde bir doğru çizebilirim. Mesela şöyle bir doğru çizebilirim arkadaşlar. Özür diliyorum, şöyle geriye alayım. Şöyle bir doğru çizebilirim. Pardon, silgiye geçti herhalde. Şöyle kırmızıyı seçeyim hemen. Evet. Şuradan başlayıp şöyle bir doğru çizsem. Arkadaşlar ben burada bir üçgen oluştursam, şöyle bir üçgen oluştursam sevgili dostliklerim. Bakın eğimi 4 diyor. Bakın eğimi 4 diyor. 0 olmayacak diyor. Eğimin 4 bulamaz mıyım? Bulurum. Bakın burası 12. Arkadaşlar eğimi 4 olabiliyor. O zaman burası 48 olacak. O zaman ben F8'in 48'e gittiğini görebilirim. Böyle çizebilirim. Hocam peki tamam böyle çizdiniz de şöyle çizemez miydik? Arkadaşlar şöyle çizemez miydik diye duyuyorum.
Şöyle arkadaşlar eksi 4 kaça gidiyordu? 6'ya gidiyordu. F8 şurada. Hocam biraz daha böyle yatık çizemiyor muyuz? Yani şöyle çizemez miyiz diyorsunuz arkadaşlar. Yani biraz daha böyle şöyle çizemez miyiz? Arkadaşlar çizebilirsiniz. Yani bunu biraz daha hareket ettirebilirim. Yani bunu mesela şöyle de yapabiliriz. Yani biraz daha böyle tam şöyle biraz daha çizebilirsiniz. Yani 8'in şuraya geldiğini de söyleyebilirsiniz. Sadece şunu yapamazsınız. Arkadaşlar şunu yapamazsınız. Bunu farklı kalemle göstereceğim. Beyaz çizim. Mesela hani şöyle bir doğru çizdim ya. Yani şu eğriyi şöyle çizmeyin de nasıl çizerseniz çizin. Hocam şöyle çizemez miyiz? Şöyle gelen bir fonksiyon çizemez miyiz? Arkadaşlar şöyle çizemezsiniz. Çünkü eğimi bakın şuraya bakın. Eğimi sıfırdan büyük olacak. Eğer o fonksiyonu, o eğriyi şöyle çizerseniz arkadaşlar şurada eğim sıfır olmuş oluyor. X ekseni paralellik var ya. O yüzden arkadaşlar yani şunun üzerinde çizmeyin de nasıl çizerseniz çizin. Hocam bu ortalama değişim hızı değil mi? Arkadaşlar sonuçta ortalama değişim hızı belli bir aralıkta eğimdir değil mi arkadaşlar? Şurada eğimdir aslında. Şimdi buranın 48 olduğunu bulduk. Arkadaşlar şurası 48 ise şuraya 48 yazmışız arkadaşlar. Şuraya bir yanlışlık yapmışız. Şurası 48 değil bu arada. 48 ekleyeceğim. Çünkü neden? Sevgili dostlar hiç söylemiyorsunuz. Bakın zaten burası 6. 6'ya ne ekleyeceğim? 48 ekleyeceğim. Şurası ne olacak? 54 olacak. Ara mesafe. Yani şurası arkadaşlar şurası 48. Tamam mı? 6'ya 48 ekledim, 54 oldu. Şimdi o zaman F8'imiz ne oldu? Hangi aralıklarda oldu? F8'imiz arkadaşlar görüntümüz 6'dan büyük oldu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar 54'e de gidiyor. 54'e eşit arkadaşlar, ona dikkat edin. 54'e eşitlik var. Çünkü eğimi 4 olabiliyor ya. 54'e eşit. F8'in alacağı değerler ne olur arkadaşlar? Tam sayı değerleri toplamı diyor bakın. Yani 7 olur değil mi? 7 olur, 8 olur, 9 olur, nokta nokta 54 de olur. Şöyle olur. Birden başladığını düşünün arkadaşlar burayı. 1 var. Varsayalım 1'den başlıyor. 1'den başlasaydı Gauss formülünü hatırlıyorsunuz. 54 çarpı 55 bölü 2 diyorduk hatırlayın. 1'den 54'e kadar sayıların toplamı. Ama 1'den 6'ya kadar olmadığı için arkadaşlar 6 çarpı 7 bölü 2'yi çıkaracaksınız ve cevabı siz bulacaksınız. Arkadaşlar bakın elimden geldiği kadar yorum yapmaya çalıştım. Bu da gerçekten ayırt edici yüksek bir soru. Arkadaşlar bu soruları gerçekten izleyin. Bakın kanalımı takip etmeniz için demiyorum. Tabii takip ederseniz beni çok, çok mutlu edersiniz ama bütün yorum sorularımı öğrenin. Sizleri çok seviyorum. Kanalımı arkadaşlarınıza da söylerseniz beni çok mutlu edersiniz. ÇPN kaçar. Hoşça kalın.